Kayıt.
Her zaman hep seninleyiz Fenerbahçe.
Her zaman hep seninleyiz Fenerbahçe. Hocam bugün bir kere şuna bir bakayım, Allah rızası için şuna bir bakayım. Hey maşallah, hey maşallah.
Hocam olmuş muyuz?
Uf, ne diyorsun ya?
Of.
Buradan herhalde bir işimiz gücümüz var hocam.
Oo hocam buradan
Buradan seni buradan alıyoruz.
RÖVANŞ kanalının objektif içeriğine, Süper Lig'in 20. Haftasının kapanış maçına hoş geldiniz. Alpay hocam ve ben bugün Fenerbahçe Ümraniyespor maçını maalesef ki değerlendireceğiz. Sen dedin ya.
Kara gece midir hocam?
Sen dedin ya. Niye böyle giyindin diye. Bir yere mi gideceksin dedin. Ben de seni bozmamak için evet dedim. Ama bugün böyle giyinmemin sebebi bugün kara gecedir. Bugün konsepte uygun giyindim. Bunları konuşacağız. Nasılsın hocam?
İyiyim hocam, sağ ol. Şimdi tekrardan sen nasılsın, iyi misin?
İyi hocam, iyi diyelim olalım. Hemen senden genel bir maç. Maçı direkt maçı.
İlk yarı üçlük olacak bir maçtı.
Evet.
Ben çok net. Ben Ümraniye ilk başta tutayım sonra atayım'a geliyor. Bence 70'e kadar da bunu gol yemediği için yaptı.
Yaptı.
Gol yedikten yemeden önce de 70'te iki değişiklik peşine bir direkt. Ondan sonra bence Fenerbahçe'nin hak etmediği bir şekilde uzun topla savunma arkasına atılan bir topla atılmış bir gol.
Hı-hı.
Ondan sonra maalesef ki Fenerbahçe gibi bir takımın 1-0'dayken maçı bitirmesi gerekirken gol yemesi.
Evet.
Ardından rakibin kendine kalesine attığı bir gol. Yani Fenerbahçe'nin atacağı golleri atsa buraya gelmeyeceği bir maçta bence hak etmediği bir şekilde kazandı.
Valencia'nın kaçırdığı ilk herkes Rossi'nin vuramadığı.
Evet, Valencia'nın kaçırdığı. Ya bu arada Valencia'nınki atsa yılın golü olur muydu?
Puskas mı?
Puskas almaz da yılın golü olur.
Güzel güzel. Valencia'lık hareketler.
Yani
Şimdi hocam, Ümraniye Fenerbahçe arasındaki bir gerginlik nedir? Bu ta ligin açılış maçından itibaren bir gerginlik var. Ümraniye'nin paylaşımı, dedeye sahip çıkalım, Jorge Jesus diyor bunları falan. Bu gerginlik de maça yansıdı sanki biraz 70'ten sonra ya. Ben Recep Uçar'da onu hissettim.
ya teknik
Recep Uçar hocamızdan hissettim bunu.
heyette vardı ama bence oyuncular sakindi. Yani çünkü hoca gidiyor kırmızı kart göstermeye, Batshuayi yapmaması için engellemeye falan çalışıyor.
O niye, o ne alaka?
Bilmiyorum ama hani bence kendilerine bence bir saygıları var topçuların. Yani şeylik yok bence hani bir ama Ümraniye bence Umut Nayır eşinde düşmeyecek bir takım gibi görünüyor.
Hocam hemen senden. Hemen.
Bence hani herkesin düşeceği adaylarından biri ama bence düşmese şaşırmam yani.
O sinyali verdin mi bugün sen?
Yani Umut Nayır ekseninde bence iyi bir takım.
Kanatlar falan onu konuşacağız. Şimdi senle hemen klasik Jorge Jesus hocamın ilk 11'ini, seçeneklerini, İrfan Kahveci'nin Fenerbahçe gibi büyük bir kulüpte yaptıktan sonra direkt hemen pasta yönüne koyup ilk 11'e koyulması.
Evet. <laughs>
Sen bize söylemiştin, bence hocamın sonuna kadar arkasındayım, değer yapmam demiştin.
Evet. Evet. Evet.
Bugün senden bununla alakalı bir ufak bir yorum alayım.
Şöyle şimdi
Herkesin özür diliyorsun öyle dediğin için büyük ihtimalle.
herkesten ya özür dileme değil de ben şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Normal şartlarda ben 24 yaşındayım. 24 senedir bir şekilde çocukluğumu gezdim. 19-20 senedir maç izliyorum. Normal şartlardaki bir ben İrfan'ı kadroda gördüğüm zaman maçı izlemezdim. Burada arkadaşlarıma ve size saygısızlık olmasın diye maçı değerlendirmek adına maçı izledim.
Bravo hocam.
Normal şart ciddi anlamda ben normal hayatım devam etseydi İrfan'ın ilk 11 başladığı hiçbir maçı izlemezdim. Yemin ederim o günden sonra ilk 11 başladığı hiçbir maçı izlemezdim.
O günden sonra mı?
Şöyle ilk 11 başlayabilirsin. Nasıl başlarsın? Bu maçı İrfan ödül verilmiş gibi bravo çok iyi vurdun, kırmızı kart gördün deyip de ilk 11 var.
Tabii.
Ama ne olur oyun sıkışır, bir şey olur, değişiklik yapmak gerekirsin. İrfan'ı sokabilirsin, bunu anlayabilirim.
Evet.
Ama yani sen bence takımını sattın. Arkadaşlarını sattın. Bir girdin hiçbir şey yapmadan kırmızı kart gördün. Ödül niyetinde direkt 11.
İki maç sonra direkt 11.
Bence yani şimdi şöyle iki maç sonra yine aynısı olabilir. Yine mi İrfan Can kırmızı kart görecek?
Evet.
Bir para cezası yaptırımı ben duymadım, okumadım. Sen biliyor musun hocam?
Ben de bilmiyorum hocam.
Yani bir öyle bir yaptırımı yok. İlk maç ilk 11'desin. Yine hiçbir şey yapmıyorsun.
Oyunda yoksun.
Oyunda yoksun. Ya bir tane pozisyon var.
Çok iyi taç kullanıyor ama hocam. Ben bugün onu <laughs> gördüm yani. İrfan'da taç da varmış yani şuttan başka.
Ulan ya bir pozisyon yanlış hatırlamıyorsam düzelt beni, kim getiriyordu topu? Ferdi getiriyor sanırım. Bir hızlı atakla Ferdi getiriyor.
Koşmuyor bile.
Sağ tarafa doğru gidiyor hala. Hala hani ne bindirme var da ayağına gelecek de o topu sola çekecek de bir tane kavisi kesecek de birine çarpacak da gol olacak.
Çalacak da kornere çıkacak da falan da filan da.
Heh, mesela.
Hocam bugün
Yani ama ben yine söylüyorum. Ben İrfan'ın ilk 11 başladığı maçları normalde asla izlemezdim.
ben de sana katılıyorum. Bu bir Jorge Jesus'un yaptığı hatadır diyorum.
Bence de yani bu dediğin gibi pastayı hani vermek ya ödül vermek gibi bir şey.
Hatadır. Evet. Bu arada Ümraniye'de isteyen böyle Fenerbahçe formalı birini görürse 155'i arayabilir. Bir hırsız varmış oralarda dolaşıyor. Hani Ümraniye halkına da buradan sesleniyorum. Panik olmasınlar, sakin olsunlar. Türk devletinin polisine güvensinler.
Umut Nayır kalbimizi mi çaldı hocam?
Umut Nayır'dan önce Ümraniye'de böyle değişik bir hırsız var. Yani hashtag olmuş Twitter'da Ümraniye'de hırsız var diye. Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Bence gol attığımız goller temizdi. Bence verilmeyen golde de senle de beraber izledik hocam maçı. Net bir çekiyor.
Ben
Net çekiyor.
şunu söylemek istiyorum. Hatta bugünün sloganı olsun.
Olsun.
Zengine var, fakire yok hocam.
<laughs> Daha önce atılmamış bir slogandı sanki hocam. Ha, ya hep tek tamam.
Olabilir. Ben bugün tekrarlamak istiyorum. Zengine var da fakire yok mu yani? Anlamadım.
Robin Hood musun hocam?
<laughs>
<laughs> Yani Robin Hood mu oldun bugün? Bugün ona mı karar verdin?
Ben bugün şunu
Ya ben ya beraber izledik. Sen faul demedin mi?
hangisini?
Batshuayi yapılan pozisyona faul demedin mi?
Batshuayi faul. Ama biz kaçırdığımız varmış.
Yo ben orada İbrahim Hoca'yla da beraberdik. İbrahim Hoca tekte pozisyonu gördü. Yukarıda Allah var. Tekte gördü, topa dedi, temiz dedi.
Onun gözleri iyidir hocam. Aman diyeyim, o gördüyse.
Tekte dedi ki sonra yolda yürümeye başladık. Millet sosyal medyadan yazmaya başladı. Böyle yaptı. Bence faul.
Ayda!
Bence faul dedi. Ya sen tekte gördün.
Yani hocam
Orada söyledin, dedi ki temiz dedin. Lan temiz dedin ya. Hiçbir şey yok dedin. Yolda yürüyoruz.
İbrahim Hoca'ya söz hakkını verdin şu an.
Ve istersen bir çaldır. Yakınlarda da çok uzağa gitmemiştir. Maçın sonuna doğru gelsin. Programın sonuna doğru gelsin.
Şu an Fenerbahçe taraftarına ve Fenerbahçe camiasında büyük bir saldırı var. Ozu hocamın da şöyle bir sorusu var. Ozu hocamın gözünü sorusunu okumak için gözlük takacağım. Bak o kadar.
Bu arada Ozi hocamla ne zamandır denk gelemiyoruz.
Evet.
Hocam özledim seni.
Saçlarını gördün mü sen Ozu hocamın?
Programı izledim, programda gördüm.
Büyük manken gibi oldu. Ozu hocamın sorusuna geliyorum.
Evet.
Galatasaray'ın ligi bitirtmeyiz açıklamalarından sonra Fenerbahçe taraftarından gelen hakemlerle ilgili bildirge. 3 nokta koymuş hocam.
Hı hı.
Bugün de hakemin yaptıklarıyla birlikte ağlamayana emzik yok diyebilir miyiz?
Hı hı.
Türkiye'de kurallar forma renklerine göre değişir mi? Kıvırmadan cevapla Alpay hocam. Ondan sonra Ozu hocam bir sorusu daha var.
Ülkede kararlar forma rengine göre değişir. Maalesef ki ülkede kararlar forma rengine göre değişir. Burada bir şeyim yok. Çünkü bu şekilde bir şampiyonluk geldi. Her pozisyona böyle yapılarak bir şampiyonluk geldi bu ülkede. Böyle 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 abi, her pozisyona böyle yapılmadı mı?
Hayda. Tabii Sergen Yalçın bir teraziydi o aralar böyle hani şey hocam gel.
He, bu böyle hep böyle. Yani böyle şey hocam. Lay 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 lay. Hoca sen ya onun için yani bugün bana yapılan kafa vurdu, kırmızı kart görmedi.
Fenerbahçe sen çok yaşa. Evet.
Renkleri yani bu renklere göre maalesef ayrılıyor. Burada hemfikirim.
Oğuz hocam şunu demek istemiş. Maçtan önce bir bildirge yayınlıyor Fenerbahçe hakemlerle ilgili ve bugün kara gece, hırsızlık.
Evet. Sence büyük bir kara gece miydi hocam? Ben sana sorayım. Ne?
Çok büyük değildi. Daha büyüklerini gördük. Daha büyüklerini bu ülke yaşadı.
Evet, çok, kara gece miydi? Yani tam tersi olsa <laughs> tam tersi olsa Galatasaray'la aynı pozisyonlar yaşansa ne konuşurdun?
Değil. Ama hırsızlık. <laughs> Galatasaray için. Hocam Galatasaray şu 20 haftada bir 10 haftası çok derin sıkıntılar yaşadı.
Hı hı. Evet.
Hem bizim tarafımızda da oldu. Bizim hakkımızı da kullandı. Bunlar şey ama Bugün göz göze göre bir şeyler yapıldı. Göz göre göre. Fenerbahçe'nin kazanması için.
Peki. Peki hocam.
Ben bu arada Batshuayi'nin pozisyonu hala doğru karar olduğunu söylüyorum.
Tamam. Ya orada zaten bağıra bağıra söyledin hocam.
Heh.
Ben biraz totemci falan dedim sana. Orada millet işte belki şey olmuş, kusura bakma. Ama ağır totemcisin. Sen de özellikle o İbrahim Sertel hocam var ya, çok büyük totemci.
Sever hocam o işleri.
Ya yanına oturduğumdan beri var ya, rahat maç izleyemedim.
Ya hocam. <laughs>
Her maçta beni çağırıyor. Saat 3'te arıyor beni. Geleceğim mi geleceğim. Yahu arkadaş ister gelirim ister gelmem ya. Saat 2'de arıyorsun, 3'te arıyorsun, 4'te arıyorsun, 5'te arıyorsun. Yahu ne yapacağım beni?
Sensiz yapamıyor hocam.
He?
Sensiz yapamıyor.
Ya ama bu yok, sevmiyor.
Seviyor.
Beni falan sevmiyor. O uğursuz orası.
He.
O bir yer bulmuş oraya. Oturuyor böyle. Saat 4'te gider oraya. Böyle oturur. Ama telefonla uğraşır. Canı sıkılınca da beni arıyor. Geleceğim mi geleceğim. Geleceğim gel. Sana ne? Ben belki başka yerde izleyip geleceğim.
Bu gerginliğini bir hırsızlığa mı bağlıyorum? <laughs>
<laughs> Yok direkt ya ama taciz ediyor beni. Beni taciz. Bir de şeyde başladı. Bu hafta şeyde başladı. Cumartesi'den arıyor. Yer ayırtayım mı gelecek misin diye. Ayıp ya.
Hocam sana inanamıyorum gerçekten ya. Biz seni daha çok aramızda görmek isterken sen
Niye? Yok, yemin ederim totem yapıyorsunuz. Siz bak İbrahim Sertel hocamla beraber. O ezber bak sana ondan bulaştı. Sen normalde böyle bir insan değil. Ben seni tanıyorum. O çok büyük totemci. O böyle konuşur. Bir şeyler anlatır.
bu İbrahim Sertel'i sevmene bağlıyorum.
<laughs> Evet, severim.
Yani konudan çıkmayalım.
Bu arada kendine bak hocam.
Ve Ozi hocamın son bir anket istiyor hocam. Bunu yapabilir miyiz bir konuşalım. Anket istiyor bu RÖVANŞ kanalından Ozi hocam. Jesus sakızı patladı mı? Ve anket istiyorum diyor. Ve bu soruyla beraber taraftarın, pardon izleyicinin sorusunu sorayım sana.
Tek tek gidelim hocam.
Sakız patladı mı hocam? Burada çiğnedin ama <laughs> o sakızı patlattın mı?
<laughs> Yok burada çiğnemem. Dışarı çıkınca şey yaptım. Çiğnedim bunu. Şöyle bir şey var. Fenerbahçe'de bence bir basmama gibi bir şey geldi. Yani normalde yetenek kaybolabilir. Ya da bugün vurduğun top yarın girmeyebilir. Bunları ben normal karşılayabilirim. Yani çok baskılı oynarsın, atamayabilirsin. Bunlar okey. Ama Fenerbahçe koşmaya bıraktı bence. Yani normalde bundan 6-7 hafta önce Ümraniye ile oynasa 5 atacağı bir maçta Ümraniye'yi zar zor yenen bir Fenerbahçe doğru geriliyor. O da şöyle oluyor yani sezonun ilk başında Fenerbahçe lay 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 oynayıp Galatasaray bir farkla kazanır 90'da atardı.
Evet, Gomis'in falçasıyla.
Şu an mesela şu an tam tersi Galatasaray 3-5 atıyor. Fenerbahçe 90'da artık ya nasip atarsa atıyor. Atamazsa ne olacak bilmiyoruz. Atıyor 2-3 haftadır.
Sen kendin soruyu getirdin. İzleyicinin sorusunu soruyorum. Fener'in oyun değişikliği. Sen kendin söyledin.
Ha, oraya mı gelmişti?
Baskısız. Galatasaray maçındaki mağlubiyet ve Okan Hoca'nın stratejik baskınlığı bunu getirmiş olabilir mi? Fenerbahçe'de bir psikolojik çöküntü mü var hocam?
Ya koş bu evet.
Oyuncular koşmuyor. Oyuncular istemiyor. Jorge Jesus'un aklı Brezilya'da mı hocam? Açıkla bunları söyle.
O Brezilya
Bu 25 milyon Fenerbahçe taraftarı bunları senden duymak istiyor.
bence gitmek istiyor gibi duruyor.
Aa.
Evet hocam bunu
Yani çünkü bu kadar şey olamaz. Yani bir takımın kimyası bu kadar değişemez.
kimyasını bozdum Okan Hoca. Ben buradan onu anladım.
Bence değil. Abdullah Avcı'da bozuluyor kimya. Yani kimyager zaten kendisi.
<laughs>
Abdullah Avcı ilk başta bu işi yapıyor. Abdullah Avcı'da bir sarsılıyor Fenerbahçe. Ondan sonra Galatasaray tüy dikiyor diyeyim. Ama ilk bunun şeyini Abdullah Avcı.
Abdullah Avcı.
Zaten o gün seninle beraber kurmuş şey yapmıştık.
Hı hı.
O gün de söylemiştim. Demiştim ki hani Abdullah Avcı bence sistemi çok iyi çalışmış. Bu diğer takımlara da çok iyi bir ders oluyorum ama şöyle bir sıkıntı var.
Evet.
Yani Anadolu takımına da basmıyor.
Evet. İşte o yüzden diyorum yani
Yani bir isteksizlik var bence.
konuşuyoruz. Geçen maçta koşayım, top atayım, gol atayım yok yani.
Evet. Bekliyor. Aha. Yok yok. Normalde takım 30 metreye 40 metreye çekilirdi. Defans hattı gelirdi buraya kadar beklerdi.
Tabii tabii. Bir boğardı Fenerbahçe.
Önde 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 birileri koşardı, basardı. İşte onunla beraber taraftarı alırdı falan. Hiçbir şey yok. Fenerbahçe sadece bekliyor.